Gece indi, değil mi? Günün o koşturmacası bitti, biraz sakinlik çöktü sanki.
Evet, tam böyle zamanlar, insanın içine döndüğü anlar.
Hı hı. İşte tam da bu anlarda seninle paylaştığım o kaynakları düşünüyordum. Hani şu sessiz depresyon dedikleri şey üzerine olanları.
Aa evet, o sessiz kısmı çok önemli bence.
Kesinlikle. Yani bugün biraz onu konuşalım istedim senin için. Hani o içimizdeki ağırlık, bazen adı konmamış, böyle sessiz bir yorgunluk gibi.
Tam olarak. Kaynaklardan birinde çok güzel ifade etmişti. Görünmez bir yara gibi diye. Dışarıdan bakınca her şey yolunda sanılıyor ama içeride fırtınalar kopuyor aslında.
Evet. Özellikle hani duyguları pek belli etmemenin beklendiği durumlarda daha zor fark ediliyor, değil mi?
Aynen öyle. Bazen işte büyük bir olay tetikliyor, bir kayıp, işsizlik gibi. Ama bazen de belirgin bir nedeni yokmuş gibi başlıyor. Sadece bir içe çekilme hali.
Peki nasıl hissettiriyor bu kendini? Yani o kaynaklarda en çok ne öne çıkıyordu? Benim dikkatimi çeken o sürekli dipteki yorgunluktu.
Evet, o yorgunluk. Sadece bugün çok koşturdum yorgunluğu değil, daha derin, sanki ruhun yorulmuş gibi.
Yaşam enerjisi çekilmiş gibi, değil mi?
En basit şeyler bile gözde büyüyor sanki.
Kesinlikle. Bir de şey var, eskiden keyif aldığın şeylerden tat alamama durumu. Hani anhedoni diyorlar ya.
Evet, hayatın renkleri solmuş gibi. Müzik dinlemek, arkadaşlarla sohbet etmek.
Eskisi gibi değil, bir boşluk hissi, isteksizlikten öte hissedememe hali. Duygusal bir uyuşukluk gibi.
Bu uyuşukluk bedene de vuruyor sanırım. O makalelerde hep geçiyordu. Baş ağrıları.
Mide sorunları, kaslarda gerginlik, hani doktor doktor gezip bir şey bulamama durumu vardır ya.
Evet, sanki beden konuşuyor, kelimelerin söyleyemediğini. Çok doğru. Beden ve zihin o kadar bağlantılı ki. O içsel sıkıntı bedensel yankılar yaratıyor resmen.
Zihine nasıl yansıyor peki? O da bulanıklaşıyor mu?
Olmaz mı? Konsantrasyon zorluğu, dikkat dağınıklığı, zihin sisli gibi. Karar vermek bile zorlaşıyor.
Düşünce yorgunluğu diyordu bir yerde sanırım.
Evet, tam o. Sanki zihin sürekli bir dirençle karşılaşıyor.
Bir de o iç ses, o kısımlar çok dokundu bana kaynaklarda. Kendine karşı acımasızlık.
Evet, sürekli bir yetersizlik hissi, kendini suçlama, olmuş bitmiş şeyler için bile.
İçimizdeki o yargıç sanki sürekli fısıldıyor, değil mi? Olumsuz düşünceler dönüp duruyor kafada.
Maalesef. Çok yıpratıcı olabiliyor bu durum. Ama umut da var tabii. Kaynaklar buna da işaret ediyordu.
Evet, mesela ilk adım belki de sadece kabul etmek. Bu hissettiğim şey her neyse ona bir alan açmak.
Aynen. Yargılamadan şu an böyle hissediyorum ve bu normal diyebilmek. Hani duygular misafir gibidir derler ya.
Evet, onlara kapıyı açmak. Teslim olmak değil de sadece fark etmek.
Hı hı.
Bu farkındalıkla birlikte o küçük adımlar fikri de güzeldi bence. Mükemmelliyetçiliği bırakıp,
Sadece ufak bir şey yapmak, belki yataktan kalkmak, belki bir pencere açmak.
belki sadece 5 dakika sevdiğim bir şarkıyı dinlemek. Çok büyük hedefler olmadan, sadece o anki en nazik adım. O eylemsizlik döngüsünü kırmak için minik bir kıvılcım gibi.
Ve dinlenmek, o da çok önemliydi. Suçluluk duymadan dinlenme hakkını kendine vermek.
Kesinlikle. Yorgunsan dinlenmek bir ihtiyaç, lüks değil. Bazen sadece durup nefes almak bile. O ana odaklanmak.
Evet, nefes egzersizleri, zihne demir atmak gibi diyordu bir uzman. O sis perdesini biraz aralamak için.
Yazmak da iyi bir yöntem olabilir, değil mi? Kağıda dökmek hisleri.
Hı hı. Sanki içindekileri dışarı çıkarıp onlara biraz mesafeden bakmak gibi. Üzerindeki yükü hafifletiyor sanki.
Kesinlikle öyle. Ve tabii belki de en önemlisi ihtiyaç duyduğunda destek istemek. Çekinmemek.
Evet, bu hemen her kaynakta vurgulanıyordu. Güvendiğin bir arkadaş, bir aile üyesi ya da bir profesyonel.
Aynen. Yardım istemek zayıflık değil ki. Tam tersi kendine iyi bakmak demek. Bir cesaret göstergesi aslında.
Umarım bu sohbet, bu kaynaklardan çıkardıklarımız sana kendi içsel dünyana farklı bir gözle bakmanda biraz olsun yardımcı olmuştur.
Ve unutma, yani bu hisler içindeysen yalnız değilsin. Gerçekten değilsin. Pek çok insan benzer yollardan geçiyor.
Belki şöyle bir düşünceyle bitirebiliriz. İçimizdeki o sessizlik her zaman boşluk anlamına gelmeyebilir.
Evet. Belki de sadece dinlenmeye, anlaşılmaya, biraz şefkate ihtiyacı olan bir parçamızdır o.
O sessizliğe kulak vermek belki de iyileşmenin ilk adımıdır.
Umarız bu sohbet, gecenin bu dingin saatinde sana biraz huzur vermiştir.
Kendine çok iyi bak, iyi geceler.